Sevgili meslektaşlarım, hepinize tekrardan merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ee, şimdi bugün gelişim kavramı, gelişme kavramı, büyüme, olgunlaşma gibi kavramlara kısaca değineceğim. Anahtar kavramlarını vereceğim. Ee, umarım faydalı olur. Ee, bir de şunu fark ettim. Ee, bundan sonraki videoları büyük ihtimalle evde çekeceğim. Böyle direksiyon başında çekmeyeceğim. Çünkü uğultu oluyor. Kendim dinleyince ben de rahatsız oldum. Şimdi arkadaşlar gelişim nedir? Anahtar kavramlarını veriyorum. Soru çözerken bunları bilmen yeterli senin için. Gelişim arkadaşlar doğumla değil, neyle başlıyor arkadaşlar? Ki Ö S Y M buradan sizi vurmuştu. Döllenme anıyla başlayıp yaşam boyu fiziksel, bilişsel, sosyal, duyuşsal alanlarda meydana gelen her türlü olumlu değişim olarak kabul ediliyor. O zaman şunu lütfen unutma, Ö S Y M seni şuradan vurmuştu. Demiştik aşağıdakilerden hangisi gelişim ile ilgili yanlış bir kavramdır? Cevap şuydu arkadaşlar, gelişim doğumla başlar. Bu yanlış bir cevaptır. Niye? Çünkü daha doğrusu yanlış bir bilgidir. Niye? Çünkü gelişim doğumla başlamaz. Gelişim döllenme anından başlar. Yaşam boyu devam eder. Bunu lütfen unutma. Gelişim belli alanlarda olur ifadesi vardı. Evet, gelişim alanları bellidir. Bu fizikseldir, dildir, ahlaktır, bilişseldir, sosyaldir. Aklınıza gelebilecek alanlar vardır. O yüzden gelişim belli alanlarda olur. Bir diğeri gelişim yaşam boyudur. Evet, doğumdan ölene kadar olan kısımdır. Hocam aklıma şu geldi diyor. İyi de mesela yaşlılıkta olumsuz şeyler oluyor. Yaşlılıkta gelişim olmaz ki. Arkadaşlar fiziksel alan on sekiz yaşına kadar devam eder ama insan yaşam boyunca mesela sosyal alanda ya da bilişsel alanda gelişimler gösterebilir. Yani bir alan durduğunda diğer alan da doğal olarak devam edebilir. Hatta bu gelişimin hangi ilkesiydi? Gelişim süreklilik ilkesidir. O yüzden lütfen unutma. Gelişim belli alanlarda olur. Gelişim döllenmeyle başlar. Gelişim yaşam boyu olur ve lütfen unutma. Gelişim sadece olumlu alanlarda, yani olumlu değişimler sadece gelişim olarak kabul edilir. Bu aklında lütfen bulunsun. Yani olumsuz alanda olanlar sadece bir değişmedir, gelişim değildir. Hocam ne demek istiyorsunuz? Mesela örneğin bilişsel beceriler kazanmak olumlu bir değişimdir. Ama bilişsel hafıza kaybı benzeri durumlar olumlu olan değişmelerdir, gelişim değildir. Yani sadece olumlu yönde olacak, ileriye dönük anlamda zaten buradan çıkıyor. Bunu da lütfen unutma. Bu gelişim bu. Peki hocam gelişim bir süreçtir dediniz. Peki bunun içerisinde bir kavram karşımıza çıkıyor. Gelişme kavramı. Gelişme nedir diye soruyorsunuz. Gelişme ise arkadaşlar lütfen unutmayın. Gelişme, gelişim sürecinin sonunda ortaya çıkan ürünler olarak ifade ediliyor. Hocam ne demek istediniz? Yani şu. Sürecin kendisi bir gelişimken bu süreçte her türlü kazan, kazanım, olumlu kazanımlar diyoruz. Her türlü beceri, her türlü edinim nedir arkadaşlar? Bir gelişme durumudur. Yani ortadaki üründür. Hocam ne demek istiyorsunuz? Mesela dil gelişimi kendi başına bir süreç iken Kelime hazinesinin gelişmesi bir gelişme durumudur, bir üründür. Mesela hep şunu söyleriz, fiziksel gelişim bir süreçtir. Arkadaşlar ne zaman başlar? Doğum öncesinden fiziksel gelişim başlıyor. on sekiz yaşına kadar devam ediyor ortalama, ergenliğin sonuna kadar fiziksel gelişim devam eder. Ama boyun artması, kilo almak nedir arkadaşlar? Bir gelişme durumudur. Üründür çünkü. Hani şu şekilde düşünün, okula gitmek bir süreç, okuma yazmayı öğrenmek nedir arkadaşım? Okuma yazmayı öğrenmek ise bir gelişme durumudur. Çünkü ortada bir ürün vardır. Bu şekilde düşüneceksin. Peki demek ki burada buna dikkat edeceksiniz. Neymiş arkadaşım? Gelişim döllenmeden başlayıp yaşam boyu devam eden fiziksel, bilişsel, sosyal, duysal alanlarda olan ileriye dönük değişimlerdir. Aklından çıkarma bunu. Bir. İkincisi, gelişim olumlu alanda olur, olumsuz alanda olmaz. Bu da hani klasik duyduğunuz bir cümle vardır. Her türlü gelişim bir değişimdir ama her değişim bir gelişim değildir. Çünkü değişim hem olumlu alanda hem de olumsuz alanda olabiliyorken gelişim sadece olumlu alanda olur. Bir. Bir diğeri, şunu unutmuyorsun. Gelişimin alanları bellidir ifadesi doğrudur. Bunu unutmuyorsun. Gelişim yaşam boyu devam ediyor bu. Ve gelişim sürecinin içerisinde elde ettiğimiz her türlü kazanım nedir diye sorulursa bunlar da gelişme yani ürün olarak karşına çıkıyor. Bunları lütfen unutma. Soru çözerken bunlara dikkat et, yeterli. Bu. Mesela örneğin ahlak gelişimi. Mesela ahlak gelişimi ortalama beş yaşında başlıyor. on sekiz yaşına yaş onları koymuyoruz da soyut işlemler dönemi sonuna kadar devam ediyor. Hani şimdi ahlak gelişimi kendisi bir süreç iken mesela bu şekilde düşüneceksiniz. Neyse, bana bir telefon geldi iş yerinden. Ee, bu video böyle olacak. Bundan sonraki videolarda ise arkadaşlar büyüme, olgunlaşma, öğrenme ve hazır bulunuşluk kavramları üzerinde duracağız. Anlaştık mı? Bu. Bundan sonraki videolar dediğim gibi arkadaşlar evde böyle kısa videolar çekeceğim. Direksiyon üzerinde galiba uğultu oluyor. Ee, buna birazcık özen göstereyim. Ha, rahatsız olmuyorsanız bu benim için daha iyi. Çünkü en azından taksilere gidip gelirken e, fırsatım daha çok fırsat buluyorum. Çünkü eve gidince gece saat on, bir buçuk, on ikiyi buluyor. Birazcık e, pertim çıkıyor açıkçası. E, böyle sevgiyle kalın, esen kalın. Görüşürüz.